Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra Belediyesi Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Burada bulunmamızın nedeni ise mübarek bir bayrama, Kurban Bayramı'na daha yaklaştık. 19 Temmuz'da Arife, 20 Temmuz'da ise Kurban Bayramı. Sayın izleyenlerimiz, gördüğünüz gibi bunları bundan önceki Kurban Bayramlarından önce 10 gün öncesinden bunları dolup taşardı. Görmüş olduğunuz gibi canlı hayvan pazarının %80-90'ı boş bir vaziyette. Evet, şimdi tabii üretici de zor durumda. Bu arada hayvan beslemek de zor. Biliyoruz, bunu da biliyoruz. Fakat vatandaş da yok. Vatandaşın gelmemesini neye bağlıyorsunuz?
Parasızlığa bağlıyor. Niye bağlayacaksın kardeşim? Parasızlığa bağlayacağım. Parası olmadıktan sonra adamın pazarda ne işi var?
Geçen sene göre çok düşük abi.
Evet.
Geçen seneye göre piyasa çok düşük.
Piyasa çok.
Abi, görünen göze işte kılavuzu istemez. Daha durum vaziyet belli.
Normal bundan önce 10 gün öncesinden dolup taş.
Abi burada ana baba günüydü. Ana baba günüydü. Vatandaşa alım gücü yok. Kurban kesmek için halkın az çok bu sene bir 130'a aşağı düşüyor. Kesim gücü yok. Yani aylıkta alıp da ne ödeyecek? Aylık artık kredi çekme vatandaş yok. Hadi aylığı aldım arkadaşlar. Ben 2000 lira kurban aldım. Ne zaman ödeyeceğim ben onu? Hani mesela ben burada ustayım mesela.
Evet.
Bunun için Allah bu milletin yardımcısı olsun. İşte göründüğü gibi değil.
Yani bugün ayın 14'ü, yarın 15'i.
Evet.
Ya 4 gün kaldı, 5 gün kaldı.
Şu an burası bıcık bıcık olması lazım. Önceki yıllarda hep böyleydi. Ha asfalttan al bu alan, bu 10 dönüm yer böyle bıcık bıcık kaynıyordu.
Sayın izleyenlerimiz, önceden vatandaşlarımız hayvanlarını, kurbanlıklarını alıyordu. Bir hafta 10 gün, 15 gün öncesinden alıyordu. Onun peşine de bir yerde saklıyordu. Saklıyordu, getiriyordu.
Ben İlkay.
Nereden geldiniz?
Bafra, Karabuç.
Karaburç'tan geldiniz.
Evet abi.
Hayvan besliyorsunuz.
Besliyoruz. Ama son bu sene.
Nasıl bu sene? Son bu sene.
Bu sene son. Yemlere güç yetecek gibi değil. 90 milyona başladık. 140 milyondan yem parası ödeyeceğiz. Saman 700 bin liraydı, olmuş 1300 lira. Nasıl yapacağız? Az bir kıtlık olduğu zaman ithal getiriyorlar. Sonumuz bu işte. Bir daha senede yeni yetmelerde bir şey aramadı. Bundan sonra gelecek nesil hayvancılıkla uğraşma şansı yok.
Şimdi
Yok. Hayvancılık son aşaması.
yani bu işin kurbanı murbanı son aşaması.
Kurbanı yok. Son aşaması. Şu an millet uzatmalar oynuyor.
Uzatmalar oynuyor.
Uzatmalar oynuyor abi.
Bir de şunu söyleyeceğim. Tabii üretici olarak sizler dertlisiniz. Bizler de basın olarak sizlerin de sıkıntılarınızı biliyoruz. Vatandaşın gelmemesinin nedeni ne?
Vatandaşın gelmemesinin sebebi %90'ı parasızlık. Yok. Vatandaşın yok, durumu yok.
Yani bu pandemi mandemin,
Pandemi biraz etkiledi tabii ki adam. 3-4 ay işsiz kaldı.
evet.
3-4 ay işsiz kalınca ev kirası mı ödeyecek, elektrik faturası mı ödeyecek, su parası mı ödeyecek? Sıkıntılar büyük. Zaten kurban değil ki.
Kurban mı kesecek?
Kurban mı kesecek? Hepsi sıkıntı.
Kendisi kurbanlık mı olacak?
Yani ne olacağı belli değil ki.
Ne olacağı belli değil.
Ne olacağı belli değil. Hani adam diyor ki ya işte mal bedava. Nasıl bedava kardeşim? 10 liraya 8 liraya mal aldık. 6 lira paraymış 14 liraya mal ettik. 14 lira istiyor adam. Adam diyor ki bize çok pahalı. O adam da haklı.
O da haklı.
O da haklı.
Sen de haklısın.
Herkes haklı.
Efendim olay nereye döndü? Nasrettin Hoca'nın işine göre. Nasrettin Hoca kadıymış. Adam gelmiş karşısına. Adama demiş ki sen haklısın. Peşine öbürü demiş ki nasıl haklı? Sen de haklısın. Hanımı demiş ki Nasrettin Hoca'ya. Ya hocam, hanım demiş sen de haklısın. Yani o hesaba döndü. Biz üreticilerimize de, üretenlere de, alanlara da, alacak olanlara da Allah kolaylık versin diyoruz. Şimdiden tekrar mübarek Kurban Bayramımızı tebrik ediyoruz.
Abi Diyanet açıklamış 1125 liraya kurban. 1125 liraya nereden kurban bulup da keseceksin? 1125 lira hangi mal alacaksın? Kuzuyu 65 liraya kesiyor kasap. Ya 20 kilo gelse yapıyor 1200 lira zaten. Senden ne uğraşsın kurbanla? Kurbanla niye uğraşsın abi? Kurbanla uğraşacak vaziyet yok ki.
Aşağı kurban istiyor adam. Nasıl vereceksin? Diyanetimiş. Diyanet gelsin de bir gün olsun da bir malın başında bir pisliği nasıl öyle yenmesin. Çok şundan açıklamış. Gelsin kendi malını versin Diyanet. Diyanet kendi malını versin gelsin de. Bizim çoluk çocuk aç çıplak hayvan yapıyor. Çıkıyor başa şu fiyetten kurban. Gelsin kendi yapsın, kendi satsın vatandaşa. Ne bu hal bize ya? Hocaymış, Diyanetiymiş. Bir hisse 2,5 milyondan aşağı doğru tutarsa vatandaş zarar eder. Böyle böyle adalet, böyle hükümet, böyle devlet olmaz ya. Diyanet işleriymiş. Diyanet İşleri Başkanı gelsin de bakalım bir hayvanın pisliğini temizlesin be. Önünü bir hapaz yemlesin be. Alıyor hükümetten maaşı, vatandaşı sırtında şu olacak. Öyle bir dava yok dünya. Böyle bir dünya yok kardeşim ya.
Geçen sene bugünlerde kepek 28-30 liraydı.
Evet.
Geçen sene aynı bugünlerde 60-65 lira yem idi. Şimdi 150 lira yem, 70-80 lira kepek. Şurada vatandaş kurbanlık satıyor. 130-150 kilo mallarla 8-10 lira arası. Şimdi 8-10 liraya umal bugün hiç pahalı değil. Bak sene 12 ay bunun adam hizmetini yapıyor. Umal hiç pahalı değil adam. Abi 9 liraya bırakırım diye orada. 150 kilo eti var. Geri geliyor 4 kişi keser, geri geliyor 5 kişi keser. Ha adamsa bir kişi de keser, o ayrı mesele.
Doğru.
Ha, gerçekten pahalı değil bak. Şurada vatandaş 9 lira 10 liraya mal alıyor.
Ya efendim, zam geldi, marka zam geldi, dolara zam geldi, şuna zam mı geldi?
Evet.
Bu vatandaşın kan teri dökerek malın bokunu temizleyerek hanımıyla çocuğuna buna hiçbir zam yok ya. Bu çiftçinin hiçbir şansı yok arkadaşım ya. Yok mu arkadaş bu çiftçinin hiçbir, Allah'tan başka dostu yok mu ya? Çiftçinin sırtından binmişler sırtına.
Gez babam gez. Ya bir tane şu tosun 3 senede meydana geliyor. 3 senede. Bir adamın yemeyesini hesap etsin bu adam ya.
Kaçta kalktınız dediniz?
6'da sabah 6'da kalktım, 9'da ahırdan çıktım. 6'da 9'da ahırdan çıktım. Ha şimdi geldik pazara yer yapacağız, mal satacağız.